Bugün sizlere Minecraft'ta Minecraft parodileri şehri nasıl yapılır onu göstereceğim. Modla yapacağım arkadaşlar. Evet, şunu yükleyin. For Building Minecraft. Play Store'da hemen çıkıyor. Arkadaşlar hiç kimse göstermiyordu yaptığını. Ben şimdi göstereceğim. Arama kısmına Minecraft parodiler yaz. Evet, çıkıyor. Evet arkadaşlar, şuna tıklayın. Dur, resim çıkacak. Evet, istediğinizi de yükleyebilirsiniz. Sonra şu göze tıklayın. Evet, yükleniyor. Yüklenene kadar ben videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, yükleniyor. Yine o balta çıktı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle dolaşalım ya. Şöyle biraz dolaşalım. Evet, hemen şu yeşil şeye tıklayın. Şu yeşil şey. Siz buradan dünyanızın ismini ne koyduysanız ona tıklayın. Buna tıklamayın, olmaz yoksa. Şuna tıklayacağım ben, benim dünyam burası. Evet. Yükleniyor. Tamamdır. Çıktığı gibi böyle yapın. Yeşil şeye tıklayın. Yine yeşil şey. Evet arkadaşlar. Ben yüklenene kadar durduracağım. Sonra size nasıl olduğunu göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi Open Minecraft değil. Evet, bizi Minecraft'a atıyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi dünyanıza girin, normal oluşturduğunuz. Yüklenene kadar ben videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, dünya açıldı. Şimdi şu yukarıdaki şeye gidin. Evet, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Gökdelenler farklı olabilir. Siz yine de böyle yukarı çıkmış topraklara gidin. Orada çıkıyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.